Abi buyur.
Alo, haberler kötü. Polis her şeyi öğrendi, B planına geçiyoruz. Telefonlar dinleniyor olabilir, şifreli konuşacağız, tamam?
Tamamdır abi, şifreli.
Şimdi yarın sabah Venüs ve Satürn'ü yanına al. Uzay limanında sevkiyat var, orada olun.
Abi bu Venüs dediğin uzun, hafif göbekli esmer arkadaş değil mi?
Oğlum biz bu şifreleri boşuna mı koyduk? Karıştırma şimdi boyu posu ya.
Abi heyecan yaptım. Kusura bakma, sen devam et, dinliyorum ben.
Neyse tamam. Sevkiyat tamamlanınca konuştuğumuz saatte Uranüs isimli depoya gidin. Sizi orada ben karşılayacağım.
Abi kızmazsan eğer bu Uranüs dediğin depo Anadolu yakasındaki mi Avrupa yakasındaki mi?
Anadolu'daki.
Bu Gebze tarafına geçen... Tamam anladım ben abi, nefesten geçti bana.
Son olarak yarın gece hep birlikte ilk uçakla Güneş'e uçuyoruz. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Güneş nere bilmiyorsun değil mi? Vallahi ben bunu boğarım. Ben bu herifi boğarım.